Bunu sererken bizim bütün paramızı sabit bulunan bir betona gömmemiz ne kadar doğru, bunu düşünmek lazım. Değerli takipçilerim, burada size anlatmaya çalıştığım şey şu değil. Meselemiz ev değil. Meselemiz zaman ve yeni çağ. Türkiye'de nesiller boyu hepimiz aynı cümleyle büyüdük. Ev al, kaybetmezsin. Ve bu gerçekten yıllarca da çok da doğruydu. Şimdi baktığınızda bambaşka bir çağdayız. Bugün kredi maliyetlerimiz yüksek, global piyasalar açık ve dijital varlık üretmek mümkün. Bu nedenle esnek olmak, likit olabilmek, yani her an alım satım yapabilmek, finansal okurlukla beraber her saniye önümüze servet fırsatları getirmekte. Bu videodaki amacım sizin inanışınızı kırmak değil. Size işin gerçeğini apaçık bir şekilde aynı röntgen gibi çekerek size yansıtabilmek. Yoksa ne borsa tek başına kazandırır, ne ev tek başına kazandırır, ne ev tek başına kaybettirir, ne de borsa tek başına kaybettirir. Her yatırımın bir dönemi vardır. O dönem geldiğinde eğer doğru yatırımdaysanız kazanan tarafta olursunuz. O dönem gelmediğinde hala illa ben o yatırımda olacağım derseniz yüz kaybedersiniz.